Küsmek nedir bilir misin? Küsmek dürüstlüktür. Çocukçadır ve ondan dolayı saftır. Yalansızdır. Küsmek seni seviyorumdur. Vazgeçememektir. Beni anlatır küsmek. Kızdım ama hala buradayımdır. Gitmiyorumdur Gidemiyorumdur Küsmek nazlanmaktır Yakın bulmaktır Benim için değerlisindir Küsmek sevdiğini söyle demektir Hadi anla demektir Küşme umuttur Acabaları bitirmektir Emin olmaktır yani diyeceğim o ki Ben sana küstüm Ben sana küstüm